Bugün çiçek dolduruyorum. Bir tatlı kaşığı kadar acı tatlı biber attım. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz. 3 bardak da çay bardağı şeyim var. Bulgurum ve bir kaşık da tereyağı. 1,5 başlı kadar da soğan doğruyorum. Soğan lezzet katıyor içine. Süt olsaydı süt de katmayı düşünüyordum ama doğal süt yoktu. Kaymağıyla beraber süt de çok güzel oluyor. Eğer evinizde süt olanlar varsa böyle çiçek doldurmayı içine ala kaymaklı katın. Çok nefis oluyor. Farklı bir lezzet. Süt çiçeklerin içine yakışıyor. Yemeği olsun, dolması olsun. Çok güzel oluyor. Böyle yağı, biberi, tuzunu, soğanını böyle karıştırın birbirine ezerek. Çok lezzet veriyor. Her şey mevsiminde. 2 gün sonra çiçek de geçer. Ve sevdiğimiz için dolmasını, cacığını bundan ikinci defadır yapıyorum. Güzel oluyor. Kavurmanıza gerek yok. Böyle çok hoş oluyor. Basit ve kolay. Böyle bıyıklarını alın. Böyle koparın şu kenardaki bitkilerini. Az kaşığın ucuyla koyun. Çünkü çok korsanız patlar. Böyle içine de itin burayı toparlan. Yıkıyorum böyle. Çünkü yağmurda veya yağmur olmasa da hem dışında büyücük oluyor hem de toprak oluyor sulanırken filan. Şöyle toparlayın. Hepsini birlik böyle içine itiverin parmağınızla. Böyle doldururken de fazla doldurmayın, patlar. Kısa sürede pişeceği için az dibine koy kaşığın ucuyla. Böyle toparlayın. Şöyle içine basıverin. Böyle. Böyle de yıkıyorum. Sıra sıra dizin.
Çiçeğimiz de bitti. Artık iyice ağzı kapağında buruştu. Açılması zor oluyor. Onları da cacık yapacağım birkaç gün sonra. Temizlerim, dolaba korum. Köylü kız olduğumuz için hiç bunların bir tanesini de telef etmem. Yani çöpe atmayız. Telef dedim. Suyunu da sadece böyle az böyle boylar boylamaz suyunu koyacağım. Üzerine de bir kapak kapatın. Tekrar onun üzerine bir daha kapak. Aynı yaprak sarması koyduğunuz gibi kabarmasın. Yavaş yavaş da pişireceğim. Çocukken annem bizi sabah erkenden mahallenin çocuklarıyla tarlaya toplamaya giderdik. Oradan toplayıp gelirken köyümüze 70'li yıllarda da çeşme yapılıyordu, su geliyordu. Amcalar çağırdı. Çocuklar nereden geliyorsunuz? Kolumuza da sepeti taktık. Kabak çiçeği topladık dedik. Ya kabak çiçeği yenir mi dediler. Çoğu yerde bilmiyorlar kabak çiçeğinin pişmesini. Biz de yenir dedik. Bizim buralarda sevilir. Dolması olur, cacığı olur. Kuruturlar, kışın yerler. Yani bu İç Anadolu'da değişik yemekleri yapılır. Ama çok hafif bir yemek, güzel oluyor. Elinize kabak çiçeği geçtiği zaman böyle yapın. Farklı bir lezzet. Çiçeğimi ocağın üzerine koydum. Bunu pişireceğim. Suyunu da şöyle boylar boylamaz fazla koymuyorum. Kendi içini çeke çeke pişiyor yavaş yavaş. Bunu bastırmayayım. Yeter. Kısık ateşte pişirin. Sık sık da kontrol edin. Kabarmasın diye koydum kapağı. Taşmasın. Yemeğim de pişmiş görünüyor. Çok güzel olmuş. Dinlensin. Dinlenince sizinle paylaşacağım. Kapatayım ağzını, dinlenmesi lazım. Ya değilse şimdi alırsak biraz şeydir, bozulur dolmalar tek tek. Yaprağımız da pişti.
Dinlendi miydi? Daha güzel oluyor böyle. Daha benimki hala sıcak. Yapanlara afiyet olsun.